Amcacım, ne kesiyorsunuz bu bayram?
Vallahi bir saattir seni kesiyorum kızım. Daha ne keseyim?
Yok.
Kabin hizmetleri okuyorum.
Mezun olduktan sonraki ilk maaş beklentin ne kadar acaba?
<laughs> Sen düşünmem lazım biraz. Ee, şimdi biz mezun olduktan sonra yüz binden başlıyoruz. Ama benim istediğim tabii ki de bir milyonlara kadar çıkması çok güzel. Hadi bir iki yüz binden başlasa tamamdır. iki yüz binden başlasam birkaç yıl sonra, bir iki ay sonra üç yüz beş yüz bir artsa mükemmel olur. Çünkü ben buralara para veriyorum. Onu karşılamam gerekiyor benim. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Merhaba Naz, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hangi bölüm okuyordun?
Benim kabin hizmetleri.
Mezun olduktan sonraki ilk maaş beklentin ne kadar?
yüz elli iki yüz civarı.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba Süheyda, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hangi bölümde okuyordun?
Sivil havacılık ve kabin hizmetleri.
Mezun olduktan sonraki ilk maaş beklentin ne kadar acaba?
Cüzi bir miktar yüz elli bin lira.
yüz elli bin lira. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba İbrahim, hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Hangi bölüm okuyordun?
Kabin hizmetleri okuyorum.
E, mezun olduktan sonraki ilk maaş beklentin ne kadar acaba?
İlk maaş beklentim yüz bin lira civarı ve ondan sonra kabin amiri olup iki yüz elli bin lira falan kazanmaya başlıyorlar. Şu anki beklentim o yönde Türk Hava Yolları'yla birlikte.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, abone olmayı unutmayın.
В общем, женщина, по всей видимости, с Украины, начала на парня наезжать, который слушает через колонку русскую музыку. Говорит, сейчас я охрану позову, выключите музыку, требует срочно. В общем, интересный контент назревает. Ну зачем вы меня оскорбляете блогером хреновым? Девушка, ну не стыдно вам? Милая, прекрасная и, и такие некрасивые слова. Ну, парень из Казахстана приехал, отдыхает. Ну почему нет? Я все понимаю, но он же не громко слушает же.
Jandarma, jandarma, jandarma.
Ne çekiyor? Ne çekiyor abi o video?
Вот смотри, здесь, смотри, смотри. Снимай. Снимай.
Küfür ediyorlar. Ben değilim dayı, ben değilim. Herkes lan. He. Lan öldürürüm sizi. Tehdit ediyorlar bizi. Bizi tehdit ediyorlar. Tehdit ettiniz bir de. Polise vereceğim size. Ayıp size. Yürü lan. Yürü lan. Dur. Dur.
Olay nasıl gerçekleşti?
Olay, biz düğüne girdik. iki üç dakika olmadı düğün halay başı halay çekerken. Birisi geldi direkt sıkmaya başladı. İkinci kurşundan sonra ben baktım. Ben kendimi yere bul, yerde buldum. Ondan sonra hastaneye getirdiler beni. Sonra tedavi altında işte böyle. Bir yıl önce benim başımdan yine böyle bir olay geçti yine düğün esnasında. İki tane parmağımdan oldum. Üç tane iş görmezlik raporu vardı bende. Yani düğünler böyle sürekli böyle başımıza geliyor. Bundan sonra böyle olayların olmaması için devletin bir an önce bu olaylara el atması lazım. Hani böyle çoluk çocuğun yaşında, on yedi yaşındaki çocuğun elinde silah nasıl bulunduruyor? Kim tarafından veriliyor? Hani ölebilirdik. O kadar söyleyeceklerim.
اليوم الحلو ده، ايه الناس الحلوة دي، ايه اليوم الحلو ده.
Almaya çalışıyor. Tamam al geri, al geri, al geri. Nazif Bey görüyor musun? Dalgıç örmüş. Kim acaba bu ya? Dalgıç burada yemiş. Dur. Tamam. Tamam biraz sen geri alsana sen geri al geri. Sol yap geri al. Sancağı sancaktan geri al sancaktan. Bakıyorum komutanım da. Süleyman değil değil mi bu? Şakir Süleyman değil değil mi bu?
Lan kaçtı adam. <laughs>
各单位注意，各单位注意，测载实验正式开始，请空调超速，有序驶入大桥。
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? İki orta bir sade, haydi bana müsaade.
Ama paraları yiyor. Atlayacak içeri ben şimdi.
Allah'ım yarabbim ya. Ya sanki insan alıyor. Yeni. Yeni.
Ama paraları yiyor.
Paramı da
Böyle yol var. Geçmek istiyor. Hasta yatıyor. Ambulansa yol vermiyor.
Suriye'den P Y D, Y P G, S D G peşi peşine açıklamalar yapıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyin. Çünkü o gelirse İHA'lar gidecek, SİHA'lar gidecek, mapushaneler boşalacak, Öcalan serbest kalacak.
De güzel bir haberle kapatalım. Ee, şimdi bizim Kanalımızın güzel kızı Leyla'nın yavruları doğdu. İşte beş tane böyle afacan. Annesini çok güzel besledik. Yavruları da annesi çok güzel besledi. Gözümüz gibi bakıyoruz ama bunlar artık yerinde durmamaya başladılar. Dolayısıyla bizim kadar güzel, iyi bakabilecek bir yuvaları olsun istiyoruz. Hepsinin isim takmadık, isim vermedik. Sizler sahiplendiğiniz zaman verirsiniz diye. Bayram diyoruz, sıcak sofralar, sıcak evler diyoruz. Hepsinin de güzel evleri olsun. Bize her türlü platformdan ulaşıp bu yavrulara talip olan vatandaşlarımıza tabii ki belli şartlar karşılığında işte kısırlaştırma, aşılarını yaptırma ve iki iyi bakacaklarına söz vererek e, bu yavrularımızı güzel sahiplendirmek istiyoruz. Bize ulaşın diyelim. Hep beraber de bu yavrularımızla bayramınızı kutlayalım. Kurban bayramınız çok güzel olsun. Diğer bayramlarınızla bu canlılarla çok daha renkli can dostlarıyla geçsin. Hoşça kalın.
Daha bir yıl öncesine kadar seçimlerde bol keseden vaat dağıtanlar bugün en basit belediye hizmetlerini dahi yerine getiremiyor. Muhalefetin saplandığı popülizm bataklığının şehirlerimizin nasıl bir uçurumun eşiğine geldiğini hep beraber ibretle takip ediyoruz. Bırakın Türkiye'yi yönetmeyi, ellerindeki üç beş belediyeyi dahi skandalsız, sorunsuz, kavgasız, şaibesiz yönetme becerisi olmayan bir avuç yolsuz siyasetçinin vasalı haline gelmiş bir zihniyetle karşı karşıyayız.
Türkiye'nin ana muhalefet partisinin bu vizyonsuzluktan kurtulması, beceriksizliğe mahkum ettikleri milyonlarca vatandaşımız gibi bizim de en samimi arzumuzdur.
Ne içersiniz bu arada, çay, kahve, ne ikram edelim size?
Eksik olmayın. Çaylar hazırsa bir çay içeriz şüphesiz.
Tamam. <laughs>
Ben açık olanı rica etsem, şu açık gibi geldi bana da size zahmet olacak. Şimdi desem ki demli çay içmiyorum desem yanlış anlaşılacak.
Şimdi artık çikolatamızı ikram edelim hocam.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim.